Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ya kayıt kayıt gitti. Kral mezarlığındaydık. Baba kayıt gitti ya. Gençler, kral mezarlığı. Şuradan şöyle göstereyim, güzel bir manzarası var. Az önce daha güzeldi ama kaydı şey bitirmişim yanlışlıkla. Şöyle inelim aşağıya. Şöyle. Ay bak. Kırılmış buralar. Çok iyi ya. Gençler, adamlar bizi beş liraya kazıkladı. beş lira kazık yedik.
Gelmek ister misin fotoğrafa?
Gelirim.
Gel.
Baba sen de e, bunu tutsana.
Sen üste çık, ben alttan, sen altta dur.
Sen de Baba sen de bunu tut.
Ben o üstte. Tamam.
Tamam hadi.
Ters ters.
Tamam, bakın şimdi anneye. Kerem görün ama.
Gel.
Baba kamerayı düzgün tut.
Tamam oğlum.
Kerem buraya bakar mısın? Bir, iki, üç.
Ya baba
Kerem.
Sen tamam tamam.
kamerayı düzgün tut.
Bana bakar mısın? Bir, iki, üç.
Al. Kaç dakika olmuş bakayım?
Görünmüyor dakikası.
Bence kamerayı hiç açmamışsın.
Yo açtım açtım. Ay.
Milleti sağ ne var? Geç şuraya.
Evet iniyoruz. Evet. Abi. Gençler. Ya çok iyi manzara. Gençler bir de şuradan şöyle göstereyim. Banklarda. Şöyle görüyorsunuz. Çok iyi ya. Hop.
Aile için. Acımamalı.
Önce gidelim.
Hop. Burası neresi? Aa, Bodrum gibi bir yer. Abi.
Şu anki manzara. Kırıklar var, o yüzden aşağıya baka baka gidiyorum. Şu anda kameraya bakamıyorum. Vallahi yoruldum. Gelin şuradan bir göstereyim. Anne baba ben yandaki yoldan gideceğim. Hadi ya biraz hızlı olun.
Biz senin kadar pratik değiliz.
Hadi ama hızlı olun. <laughs> Hava bayağı sıcak. Baba kamerayı bana tutabilir misin be? Bir de şu fuiski.
Sen nereden bu tarafa atlayacaksın?
Her şeyi tutamam.
Dur bir dakika gençler geliyor. <laughs> Anne şunu suyu ver. <laughs> Çok susadım. Tamam baba sen bir dakikalığına çeker misin?
Ağzımda bayağı
Ruj mu?
tat var. Demeseydin keşke. Tamam, al kameranı da.
Ver ben yandan gideceğim.
Ver suyu bana.
Gençler bayağı yorgunum ya. Ya aslında yorgun değilim. Ama hava sıcak işte. O sıkıntı.
Ceketlerimizi arabaya bırakabilecek dönemdeyiz aslında, değil mi?
Keşke arabaya bıraksaydık keşke.
Ha Taha.
Ha?
Ceketlerimizi arabaya bırakacak zamandayız sanki.
Ne haber baba?
Artık ayaklarım titremeye başladı.
Baba şurada bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Annemden çeksen. Dur ben şuradan geleyim. Anne bak sen şuradan çek.
Nerede?
Ama bu kamerayla değil. Bak sen buradan şöyle çek. Ben de şurada oturayım.
Tamam hadi.
Ama senin telefonla yapmamız lazım. Baba sen de şuradan bana doğru tutabilir misin kamerayı? Şurada. <laughs> Şurada dur.
Tamam hadi.
Bir de gülerek poz verir misin artık? Rica etsem.
Bir de gülümse. Elin ağzını aç, çek, yüzün görünmüyor. Tamam.
Alsın.
Gençler, bu fotoğraflar YouTube'da yayınlanacak. Göreceksiniz bu fotoğrafları. Evet.
Belli ki benimkiler var.
<laughs> Evet, annem köpekten korkuyor.
Ben parçalayacağım.
Hı. Hı.
Gençler. Annemin çok sevdiği hayvanlar var aşağıda, değil mi anne? Köpekler. <laughs> Çok korkuyor annem. Hop hop. Pratik pratik. Pratik. Hop hop hop. Hop indik.
Pis oldu. Şu an var ya. Suyun bile içinde var.
Gençler indik sonunda.
Emine senin altında bir sabun mu var?
Üşürsünüz biraz Türkiye'de.
Aha, çıkaracağım şimdi.
Abi kafayı vuracağım.
Oo. Ben ne yapayım?